Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, abdest konusunu hızlıca geçtik. Çok detaylara girmedik. Çünkü önemli olan abdestin özellikle farzları ve farzların da detaylarının e, iyi bilinmesi ve buna göre abdest alındığı zaman e, hadislerde müjdelenen esbegal vudu, yani isbagul vudu, abdestin hakkını vermek oluyor. E, sonra sünnetlerini, müstehaplarını anlattık. Bozan şeyleri bitirdik geçen dersimizde. Şimdi ve fardul gusli. Guslün farzı nedir? Gaslül femi. Bakın gusül dediğimiz zaman gusül, gasıl dediğimiz zaman yıkamak. Gaslül femi ağzı yıkamak. Vel enfi burnu yıkamak. Yani üç tarafa su verdiğimiz mazmaza ve e, istinşak dediğimiz ağza buruna su verme. E, ve sairil bedeni. Yani ve gaslü sairil bedeni manasına vücudun geri kalan kısmını, bedeni geri kalan kısmını yıkamak. La delkuhu. Ovmak değil, elle ovalamak değil. Çünkü neden belirtiyor? Malikilerde e, abdestte de gusülde de e, yıkadığımız yere, yani suyu akıtmak üzerinden değil sadece, bu yıkamak kabul edilmiyor. Yıkamak deyince elin teması olması gerekiyor. Elle ovalamak, yani şöyle elimizi sürtmek gibi e, bu mana var. Bu gerçekleşmediği zaman Maliki mezhebine göre yıkama gerçekleşmemiş oluyor. Hanefilerde ise suyun üzerinden akması yeterli. Çünkü yıkamada asıl olan deriye temas etmesi. Genelde toz, çamur gibi şeyler su temas edildiği zaman kendisi akıp gider, yok olur. O yüzden bu düşünülerek fazla da zorlaştırmamak için bizde ovalama yok. Gıyle denildi. Ve la idhalul ma'i cildetel aklefi. Ee, yine kılıflı olan, aklef kılıflı demek. Ee, mesela sünnet olmayanın birisinin sünnet kılıfı. Ee, ondan sonra göz kapaklarında diyelim kıvrım olan yaşlılarda e, e, cildinde bazı kıvrımlar olup altına su geçmeme ihtimali olan yerler. Mesela göbek deliği gibi. Bunların altına e, suyu sokmak zorunlu değil. Suyun ulaşabileceği, yani zorlamadan kastımız içine su içine girdirmeden, derin içine girdirmeden, zorlamadan, mesela gözlerin içini bile yıkayan sahabeler olmuş vaktiyle. Daha sonra bundan rahatsızlık duymuşlar. Yani kör olanlar olmuş. Dolayısıyla zorlamadan vücudun tamamını yıkamak. Şimdi sünneti nedir? Yine abdest olduğu gibi bizde gusülde de niyet farz değil. Çünkü neden? Ee, gusülde kendisi de tek başına bir ibadet olmadığı için. Ve sünnetuhu, sünneti nedir? Gaslü yedeyhi. İki elini önce bir yıkayacak. Önce ellerini temizleyecek. Çünkü elleriyle e, gusülünü alacağı için, yıkamayı tamamlayacağı için. Ve fercihi, bir de avret yerini önce yıkayacak. Ellerini ve avret yerini. Avret yerini genelde sol elle yıkanır. Ve necasetin, İnkânet. Bir de gaslü necasetin var. Necaset varsa, necis bir şey varsa bedeninde, inkânet varsa demek zaten, olduysa onu yıkamak. Bu üçünü yıkadıktan sonra e, ön yıkamalar bitmiş oluyor. Asıl gusüle ondan sonra geçiyoruz. Önce bu mukaddeme gibi iki elimizi yıkıyoruz. Ellerimizi temizliyoruz. Sonra avret yerlerimizi temizliyoruz. Ve sonra yani avret yerinde pislik olması gerekmiyor. Bu sünnet çünkü. Ee, ön ve arkayı temizliyoruz. En azından suyla. Ve necasetin inkânet ve vücudun herhangi bir yerinde necis bir şey varsa onu da temizliyoruz. Vel vudu'u illa riclehi. Sonra gusüle başlarken abdest alıyoruz. Ayaklar hariç diyor. E, ayakları zaten şurada söyleyecek. Orada su birikintisi varsa diyecek. Günümüzdeki banyolar gayet modern, lüks, güzel olduğu için e, bu sıkıntı yok. Ayakları yıkanabilir. Çünkü zaten terliğimizin içinde oluyor. Ayağımız hiçbir şekilde şeyini yıkanmıyor. Ve teslisul gasli, yıkamaları üç defa yapmak. Hangi yıkamayı? El müstev'ibi. Tüm vücudu kaplayan yıkamayı, yani abdest aldıktan sonra artık başımıza itibaren ayak parmaklarımızın ucuna kadar yıkıyoruz. Bu yıkamayı üç defa yapmak sünnet. Yani garanti olsun diye. Hem sünnet uymak için bu abdestte de böyle. Sümme gaslür ricleyn. En sonda da banyodan çıkarken eski usulle ayakları yıkamak, iki ayak yıkamak. Neden? Orada eskiden banyonun orada su birikiyordu. Leğenin içinde vesaire. Ee, onu daha sonra leğenle dökülüyor. İşte o su birikintisi zaten kullanılmış su, kirli su olduğu için ayakları yıkamanın bir mantığı yok. Suyun içinde kaldığı sürece, kirli suyun içinde. O yüzden en son banyodan çıkarken ayakları yıkanırdı. Günümüzde bu, bu sünnet bu şekilde değil artık. E, e, şey, şey, gusülle beraber la fi mekâne diyor burada mesela, yerinde değil. Neden? Çünkü de inkâne fi mustankail mâi. Su birikintisi. Mustanka birikinti demek. Su birikintisinde ise, içindeyse ayakları yerinde, yani banyoda değil, banyodan çıkarken diyor. Günümüzde su birikintisi yok olduğu için, olmadığı için dolayısıyla banyodayken bütün vücudunu yıkarken ayaklarını en son yıkar. Yani vücudunu yıkarken başından ayağına kadar yıkar, ayağını da yıkar. Böylelikle bitmiş olur. Ve leysa alel mer'eti nakzu zafiretiha. Zafire örgü demek, saç örgüsü. Nakaza da bozmak, örmenin zıttı, örülen bir şeyi çözmek. Ee, ka- kadına saç örgüsünü çözmesi, e, bozması gerekmez. Ve leyse yani vaciben gibi manasını anlayacağız. Zorunlu değildir. Ve la belluha, hatta saçının içini ıslatması da zorunlu değildir. İn bülle ıslanmışsa asluha kökü. Yani başa, e, başının başına bitiştiği yer saçın. E, oraya ıslanmışsa, yani başına, bizzat başının derisine su değiyorsa saçının e, içine girmesi, suyun girmesi zorunlu değil gusülde. Örgülü saçın içine kadınlar için. Çünkü bu zorluk çıkaracağı için her gusülde saçı tekrar çözecek, yeniden örecek, örmesi E, özellikle Afrikalıların saçları saatler sürüyor. E, özel şeylerde, kuaförlerde saç ördürmeye gidiyorlar. Kendileri zaten kendi kendilerine öremiyorlar. Çok sıkıntılı. E, normal bir kadının da yine saç örgüsü çok da kolay değil. Özellikle ince iş yapıldığı zaman, böyle kaba iki melik değil de daha ciddi yapıldığı zaman zaman alıyor. Dolayısıyla kadınlara zorluk olmasın diye böyle bir sıkıntı yok. Yani o meleğin içine, örgünün içine su giriyor girmiyor derdi yok. Böylelikle guslün farzlarını ve sünnetlerini görmüş olduk. Bundan sonra guslü gerektiren şeyler, yani guslü bozan şeylerle bir de abdestsiz ve gusülsüz yap yapılmayacak, yapılması haram olan şeyleri gelecek dersimizde işleyeceğiz inşallah.